Hello herkese. Otobüsüme hoş geldiniz. Şu otobüse giriliyor mu? Yani girilecek neredeyse ama kutuları çekmek lazım. Şimdi bir değişiklik yapalım. Sonuçta bir önceki bölümden 18.299 kuruşumuz mevcut. Bunu da şöyle değerlendirelim. Araba almayalım tamirata. Şöyle ucuz olan geliştirmeler satın alalım. 2500. Tamam, al baba. Hop laps. Ne değişti hayatımızda? Al. Otobüs kalktı gitti. Oh be, rahatladık ya. Vallahi üstümden yük kalktı. Üh. Dedim bira mı içmişiz burada? Allah Allah. İş yerinde de yani böyle huyum yoktur ha. Tamirhane de bayağı büyük. Oh. Cillop. Bakalım gene ucuz geliştirmeler var mı? Ve customization. Ha. Garajınızın görünümünü değiştirir. Alalım 1000 lira. Neye vermiyoruz 1000 liraya? Nasıl? Nerede kostümizasyon yapacağız? Bu interior detailing. Araba interior'ı. Kesin bir yerde vardır bunun bir deski. Toolbox. Ha, şunu da alalım. %5 indirim alıyoruz parçalardan. Çok önemli. Unlock. Aynen. Zıvaynen. What is this? Evet, garage looks customization. Para verecek miyiz peki bunlara? What? Kamera change. Reset. Tamam. Lower. Lifter. Tire charger. Wheel balancer. Kabinler. Dışarısı. Oo. Ay bu çok güzelmiş. Bakalım. Bunu sevdim. Option 6, Option 7. Bence bu güzel duruyor. Benim lastikçi de böyleydi.
Parke. Bütün seçenekleri. Bu ne enteresan. Perçinler mi var orada? Şu bir kalsın. Bakıyorum. Ne böyle basketbol sahası gibi. Düşünüyorum. He, bu da metaller. Daha sportif bir görüntü. Bence bu yeşil güzel ya. Evet. Tamam. Upper wall. Vay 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 vay. Ah, çok hoşuma gitti. Dur, option 4 hoşuma gitti. Siyah olması. Vay be. Bu kötü. Paslı maslı. 1, 2, 3. Options. 3 hoşuma gitti, evet. Garage lower wall. Dur, upper wall. Lower wall. Ha. Lan bu oyunu şimdi tekrar sevdim ben ya. Tamam, bu kalsın. Bu neymiş? Lifter'lar. Sarı güzel. Ama bakacağız. Evet. Option 1 seçenek güzel. Lifter. Lifter kolları.
Bir güzel. Tire Charger. Option 1. Tamam, bir güzel. Wheel Balancer 1. Locker 1. Cabinet. Evet, sarı güzel ama 1. Building a upper wall. 9 güzel. Tamam, 9. Lower wall. Evet, 3 güzel. Kapılar. Bence 4 güzel. Evet. Workshop floor. Evet, zeminimiz. Tamam, workshop parke kalsın. Upper wall. Tamam, burası böyle. Belden aşağısı da böyle. Tamam. Kasvetli mi oldu? Tamam ya, önemli değil. Ne bu? Garbage damage. Çöp istemiyorum. Custom Texture Pack. Old Workshop Classic Default. Aa, bu ne? Ha, bitti. Close.
Vay be. Cillop gibi oldu. Oh, tertemiz bezimiz de var. Süper. Canımız sıkılırsa değiştiririz. Çöp möp. Oh. Çok harika. Harikulade. Bu olmamış. Bu ne ya? 2005 takvimi. Setembro, Otobro, Novembro, Dezembro. Allah Allah. Güzel güzel. Bir şu lavaboyu temizlenmemiş. Repair'e. Hemen repair yapalım. <clears throat> Haha. Bravo. Hoppa. Nice. Nice. Evet. Çok güzel. Oh, kaliperci uzay usta diyorlar bana. Locked. Require upgrade renovator. Dur bakayım. Bu muydu? Renovator. Tamam neyse. Vay be. Şurada da varmış bir Septembro, Umtembro, Novembro. İyi. 4 zamanlı silindir. Intake, compression, combustion, exhaust. Dunlop. Vay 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 vay. Bunları seyrederek motive oluyoruz demek ki tamiratı yaparken he. İyi. Ne diyeyim. Evet, zaten bütün sanayide hep böyle tamiratçılarımız var.
İyi iyi. Güzel. Telefon buraya mı gelmiş? Alo. Neymiş bu? Pagani. Pagani'nin replace trielini değiştir. Motor çalışmıyor. Yağları değiştir. Filtreleri değiştir. Oynak direksiyon varmış. Bizim şimdi 14.000 paramız var. Bunların hepsini değiştirmeye yeter mi acaba şu Pagani için? Bilemedim. Mayen. All running gear faults. Fix suspension clunks and rattles. Bu ne ya? Smith Parker Roadstar. Mazda. Brake problem, car liquid. Yok, ben bir görev yapacağım. Ana görev. Parayı birazcık en azından 15'in üstüne çıkartayım. Sonra daha pahalı arabalar tamiratına geçeceğiz efendim. Bu ne lan? La bu ne? La bunu atar artık bu arabayı yani. Ne işin var bu arabaya? Koy abi. Ameliyat masasına at. Lan garajım pislendi ya araba yüzünden. Lanet olsun. Car status. Intercooler, radyatör. Rim, rim. Tekerlek. Other. Headlight. Side mirror. Fender. Vay anasının gözü ya. Tamam, bakalım. Çözmeye çalışacağız.
Evet. Bitirdik. Gayet güzel 21.000 liramız oldu. Buralarda da posterlerimiz varmış ya. Vay be. Şu kutuları da kaldırsak iyi olur esasen. Neyse. 21.000 güzel rakam. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde bakalım neler yapacağız. Belki şuradan yine geliştirmeler bakarız. O zaman ben bir tuvalete gireyim. Görüşürüz.